Bugün tabii ki de atom bombası. Şaka bir yana bugün Samsung Galaxy S üç deneyeceğiz. Tabii ki eskilerin amiral gemisi olarak bugün S üç deneyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz cihaz. Ben bunu telefoncuda buldum. Siz istemişsiniz abi S üç al diye. Ben de aldım. Telefoncuda bu, bunu ben altı yüz liraya aldım. Bence altı yüz çoktu ama yine de aldım. Sizi kırmadım. Bu arada size şunu bildirmek isterim. Kanalımız gelişmeye açık. Lütfen abone olup like atıp ben de videoları daha hızlı atabileyim. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda cihaz açık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ekranda neden jenet var demeyin. Ben koydum. E, sizin şey alakanız yok onunla. Şarjımız otuz üç. Şöyle. Bak şimdi. Çok güzel ses. Dünyanın en güzel sesi. Şöyle telefonumuzu açtık. Gelin teknik özelliklere de bahsedeyim. dört nokta sekiz inç Super AMOLED ekranımız var. iPhone on birde bile Super AMOLED desteği yok. Allah belanızı versin sana seni Apple. Şöyle aga yıktık da. <laughs> Durun bir saniye. Burayı toplayıp geldim. Hemen şurada S üçümüz geri açalım. Evet, şimdi birkaç şey teknik özellikleri bahsedeceğiz. dört nokta sekiz inç Super AMOLED ekranı var. iPhone'da bir de yok demiştik. Şimdi gelin şey tasarımına bakalım. Sağ tarafta bir power tuşumuz var. Başka hiçbir şey yok. Aşağı tarafta U S B bir şarj portumuz var. Sol tarafı çevirdiğimizde ses tuşları yer oluyor. Şöyle. Bayağı iyi. Üst tarafta jack girişi var. Ondan sonra bir de mikrofon var. Aşağıda da mikrofon var. Siz buradan göremiyorsunuz ama. <clears throat> Arka tarafta bir mikrofon. Ondan sonra kamera. Bir de flaşımız yer alıyor. Şurada da Samsung logosu ama tırtıklı. Evet, tırtıklı. Yani harf çıkıyor. Şurada ahizemiz, sensörlerimiz, kameramız. Ondan sonra burada ışığımız, açılma ışığı. Bir de Samsung logomuz. Alt tarafta da normal tuşlar. Evet, birkaç uygulama indirdim. Denemelik. Yani çok da kaliteli uygulamalar değil. Gelin isterseniz bir oyun deneyimi yapalım buna bir. Red Ball dörtten başlayalım. Kanka. Ben siz yokken oynadım azıcık ama geri yeniden başlayacağız. <clears throat> Şöyle. sekize kadar gel, yok dokuza kadar gelmişim.
Şöyle azıcık oynayacağım. Bir bölüm oynayalım. Allah belanı versin. Neyse. Abi zıplamıyor ki. Üf, sinirim bozdu oyun. Oyun gereği bence şey P dokuz Lite'dan daha iyi. Bu arada Google uygulamalarını güncelledim, baksana. İyi oldu. Şöyle şu dünya coğrafyası oyununa girelim bir tane de. Hadi bakalım. <coughs> Pardon. Şimdi veriler yükleniyor. Oyun. Yeni oyun. Nasıl ya? Dur bir saniye arkadaşlar. Yeni oyun başla. Heh, tamam. Şimdi Ekvator Ginesi başkent. Sallama. Şili'nin başkenti. Santiago doğru. Huhu. Samoa. Lan Samoa ne ya? Lan ya boş ver. Şimdi nereymiş bura? Türkiye şuradaysa Afganistan olmaz, Laos olmaz, Singapur ya da Malezya. Singapur diyeceğim. <laughs> Afganistan'mış ya. Zekama ben. Liberya. Salla bana ne ya? Hindistan. Maskat mıydı? Yine de çok benim sinirimi bozdular ya. Böyle oyunları rahat oynayabilirsiniz ama proysanız yani. Yani çocuğunuzu alabilirsiniz bu telefonu. Ben de çocuğum da. <laughs> Hey. Şöyle Instagram var da hesap girmek istiyor, onu atlıyorum. Neye girebilirsiniz? Google'a girebilirsiniz. Play Store'da gezelim. Play Store'a bir bakalım. Bu arada asla ve asla reklam değildir.
O eski oyunlar. Klasik yok ya. Klasik olmasın. Aa şey. O nesne şey yapmıyormuş. Hayır ya, ben klasik sevmiyorum. Sandbox. Ne yazalım? <laughs> P U B G yazalım. Yani P U B G. Aa, P U B G Lite'ı bile desteklemiyor telefon ya. O kadar. Yani beni bir sal diyor. Sal sal. Spotify. Hiçbir şey yok. Şu varmış. Bu da bir şey yaramaz bence. Telefon ne yapacaksan ne yap. YouTube Kids. Aa, yükleniyormuş. <laughs> Bir yükleyelim var abi. Abi yükleyelim, kabul et. Oğlum bu ne? <laughs> Çocuğunuzu <clears throat> YouTube Kids için galiba iyi bir telefondur bu diyelim. Şöyle bir yüklensin hadi bakalım. Oo, bayağı da hızlı yükleniyor. İyi. İyi. Şöyle çıkalım. Basamıyorum tek elle. Hmm. Şöyle cihaz hakkında diyelim. Android sürümümüz dört nokta üç galiba Jelibon. Evet, Jelibon. Yes, direkt de bir de şey kasıyor ya. Şunu bir sil. Şöyle bir YouTube Kids'te gezinelim. Abi nasıl ki? <laughs> Bu arada ilk defa YouTube Kids indirdim. Doğum yılınuzu girin. iki bin salla. Salla oğlum. Onayla. Onayla. Hah.
Artık oturum açabilir ve her bir çocuğunuza profil oluşturabilirsiniz. Oturum açmayı tercih ederseniz daha fazla
Tamam, geçsene.
Hesap ekleyelim, şöyle kapatıyorum. Hesap şifremi görmeyin. Ana. Tamam. Em, doksan iki yaş diyelim. Seç. Bitti bitti bitti. Hadi kabul ediyorum. Ay yeter ya. Ben niye buna girdim? Cihaz çok kasıyor. Kesinlikle video izlenecek şey değil. Bu arada ooo dur dur dur. Görüyor musunuz? H D kalitesini çok beğendim. H D kalitesi efsane kanka. Ama çok kasıyor abi. Ya kanka boş ver. Bundan şey video mu izlenir? Yani genel olarak bundan video izlemeyin. Vallahi kesinlikle çocuğunuza izlemeyin. Vallahi kasarsa duvara koyar bunu bir tane. Öyle böyle değil. Gençler videomuz bu kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka cihazlara da inceleme videosu gelecek. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bye bye.